altı Kasım iki bin yirmi üç Pazartesi günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı'dır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Canlarım, bir tanelerim. Ee, umarım pazartesiniz güzel başlamıştır. Bakalım bu hafta neler göreceğiz, neler yaşayacağız, <laughs> değil mi? Çok ilginç yani artık her haftayı böyle e, merakla değil de böyle ne yaşayacağımızın veya bugüne kadar ne yaşamadık da onlara bakalım bu hafta göreceğiz diye bir merak içinde de olmuyor değilim yani. Beni de odadan kovdular. Salonda ne güzel çekiyordum. Dipteki odaya geldim. Bakalım neyse, bu arada saat çok geç oldu burada. on altı otuz yedi. Portekizce dersim falan vardı, artık özel ders de alıyorum. İnternetten, onu da anlatırım size bir ara, hikayesini, çok enteresan. Ee, daha da gecikmeden, daha ben bunu yapacağım, gidecek mi gidecek. Şimdi boş boş konuşmayayım, ben hemen Sesli Gazeteye geçeyim. Siz de hemen like'ları atın. Hemen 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 like'ları atın arkadaşlar. Hadi. Evet, ilk önce neyi görüyorum? Sayın Cumhurbaşkanımız, bu halk size öyle güveniyor ki, ilk önce biraz yalama, yıkama, yağlama neyse, ondan sonra bakalım belki bir şey çıkar diye. Bu İ H H'nin başındaki adam var ya, şimdi bu yardım gemilerini askeri gemilerle koruyarak Gazze'ye götürmenizi istiyoruz filan diyor. Oldu. Sipariş üzerine ümmetinin lideri öyle ufak bir adam lan. Ümmetinin lideri şimdi şu, şu gemilerimize bir konvoy yaptı askeri gemilerle. Gazze'ye kadar bir götürüp bırakıver şu çocukları filan. Sen kimden ne istiyorsun lan? Şimdi orada bir yıkama yağlama çekiyor işte. Ama dersini almış. Dersini almış. Şimdi bir önceki sefer Mavi Marmara olayında dönemin Cumhurbaşkanı'nın şey başbakanından izin mi aldınız demişti ya. Onu bildiği için ulan ne o değişti ne bu adam değişti ha, değil mi? Hala Tayyip başta. Bu adam da hala İ H H'nin başında neyse. Demiş şimdi ben en azından milletin gözü önünde bundan izin aldığımı, yani bunların izniyle bu işi yapacağımızı göstereyim onlara da yarın öbür gün hani gidersek falan yine bana kalmasın ihale falan demiş galiba. Neyse, onunla alakalı yukarıda İ H H ile alakalı başka bir haber daha var arkadaşlar. Bu arada ümmetinin lideri tabii bu arada çıkışları var ya, dün de vardı, ondan önceki gün de vardı falan, böyle arada çıkıyor. Gülümsüyor böyle toplumuna, tebaasına. Bu ülkede artık kimse öz yurdunda garip muamelesi görmüyor diyor. Ya, ya öyle bir taşak geçiyor ki yani. Öyle bir taşak geçiyor ki. Ya bunu isimlendirmeye sözlüklerde, lügatlarda bir sözcük bulamıyor, bulamayız yani. Bulam-, ben onu bile, onu bile düzgün söyleyemiyorum yani. O kadar şaşırdım yani, o kadar taşak geçiyor yani. Öyle böyle değil. Öyle böyle değil. Kimse öz yurdunda garip <laughs> muamelesi görmüyor diyor. Evet, zaten orayı yani millet zaten orada ülkeden hani öz yurdu olmasına rağmen <laughs> Türkiye'den senin sayende artık millet hani kaçıp gitmeye çalışıyor filan. Niye? Çünkü öz yurdunda garip olduğu için zaten.
Çünkü sen hani saraylarda olduğun için bunu anlayacak bir kıvamda değilsin. Hiç kimse artık ne olacak halim endişesi taşımıyormuş. Kimse taşımıyor artık. Biz zaten ülkenin de canını okuduk. <laughs> Milletin de vatandaşın da canını okuduk. Artık yani halim ne olursa olsun modunda millet. Yani bundan daha kötü ne olabilir? Bundan sonra ne olacaksa olsun halim modunda geziyor. Tabii ümmetinin lideri bunları anlayamaz, bunları bilemez. Yani onu böyle şeylerle üzmememiz lazım bizim ya. Darıca Belediye Başkanı sokağı kapatan müteahhide raconu ceza ile kesti. Şimdi bir yerde Metropol Haber diye birisi işte paylaşıyor bunu. Bir video arkadaşlar. Belediye başkanı, belediye başkanı orada bir adamı tutmuş. Adama diyor ki sen müteahhit misin diyor. Adam ya müteahhit için çalışıyorum falan yapıyor. Olayı nereden tutsan elinde kalıyor. Yani her tarafı, yani iki tarafında yaptığı hukuksuzluk. Şimdi bir adam, müteahhit denen adam oraya kamyonla kum dökmüş arkadaşlar yola. Yolu kapatmış. Yani yolu bunun için bir izin almamış, bilmem ne yapmış. Şimdi orada bir zaten bir, bir şey var, tamam mı? Ondan sonra belediye başkanı <laughs> geliyor. Belediye başkanı da böyle Bolu Beyi gibi. Ondan sonra bu böyle olur mu ya bilmem ne filan diyor. Tamam diyor hadi. Ondan sonra da diyor ki bunlara çağırıyor oradan elemanı. Bunlara diyor hemen zabıtayı gönderin ceza kesin diyor. İki tane, o üç tane, dört tane kesin <laughs> filan diyor. Yani adamın gönlünden ne koparsa, yani hani hukukta yazılı olan bir şey vardır. Bunun bir cezası vardır falan yok. Üç tane kes yani. Benden de bir tane kes, dört olsun falan gibi. Yani hem bir şeyi, o hatayı, kusuru işleyen adam Türkiye'de hani bir eşeklik yapıyor. Kanunu işletmesi gereken adam o ayrı bir eşeklik yapıyor. Neresinden tutsan elinde kalıyor Türkiye'deki olaylar ya. Çok enteresan vallahi billahi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bay bay Kemal kime bay bay dedi. Edirne'deki terörist başı Demirtaş'a bay bay dedi. Peki kongreyi kazanan zat o kime selam verdi? O da Kavala'ya, Demirtaş'a selam verdi. Al birini vur ötekine demiş. Ulan şu adama da laf söylettiniz ya. Ya sen burnunu ne sokuyorsun yani oraya? Ya tamam işte adamlar seçmiş kendi içerisinde. Alan veren memnunsa sorun yoksa sana ne yani? O ona selam verdi, bu buna selam verdi. Yani kimin ne kime selam verdiğine göre mi yapacak? Ya senin gibi bir bütün ya bu adamları sen niye içeri attın diye kendi kendine bunu sorgulayacağına, ki böyle bir şu anda mümkün değil bu konjonktür içerisinde, onu biliyorum da. Yani sanki karşı taraf selam vermekle suçluymuş gibi, suçlu olmuş gibi karşı bunlara selam verdi diyor. Abi pezevenk atmışsın, herifler yıllardır içeride çürüyor. Biri değil, iki değil, bir tanesi değil, iki tanesi değil. Lan binlerce insan içeride çürüyor. Binlerce insan aşağıda da demeyi biliyorsun ama milletimiz, ülkemiz acayip bir yer oldu ya. Artık şöyle öyle bir yer oldu ki öz yurdunda garip muamelesi kimse öyle bir şey görmüyor yani. E çünkü siz o memleket dediğiniz şeyi üzerinize tapuladınız. Orada kalan, yaşayan sadece sizden olan, sizin gibi düşünen insanlara yurttaş muamelesi yapıyorsunuz.
Gazze'ye nükleer bomba kullanımından bahseden <laughs> İsrail, İsrailli bakana tepkiler sürüyor. Yine, yine tepkiler falan vermişler. Tepki vermişler. Şimdi Gazze'ye nükleer bomba. Gazze'ye nü-, nükleer bomba ama yani minik minicik nükleer bombacık bunlar. Yani bir kilometre kareye etki alanı olan bombacıklar. Yani öyle biliyorsunuz hani attığın zaman o hi-, işte Hiroşima, Nagasaki öyle bir şey değil. Yani mini minik böyle atacaksın. Sadece bir kilometre karelik bir alanı etkileyecek öyle. <laughs> Lan dingil, sen o bombayı atsan en çok bundan sen etkileneceksin. Herkes etkilenecek yani o coğrafyadaki. Yani böyle bir şey var mı? Bu şey değil ki yani bir, yani ne bileyim yani bu ufa-, ufacık bir el bombası değil ki lan bu. Hayret bir şey atacağım. Ya ben şimdi anlamıyorum. Adam çıkıyor kipasıyla. <laughs> Bizimkiler en azından hani takkeyle falan çıkmıyor mesela. A K P'liler böyle saçma açıklamalar yaparken takkeyle falan çıkmıyorlar yani. Biz, bizimkilerin bıyıkları kaytan. Oh, o ama lan insanlık şirazeden çıktı ya. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Yılmaz yirmi bir yıl önce sessiz devrim yaptık diyor. Evet, doğru söylüyor adam. Sessiz devrim yaptık hiç kimseye çaktırmadan. Hiç kimsenin haberi olmadan laiklik bilmem ne falan, biz bunları aslında anayasadan kaldırdık ama bizim seküler cenah bunu hiç bilmiyor. Hiç haberleri yok. O var diyor o ultra kemalistler bilmem neler hani e, laiklik elden gidiyor şeyler falan hani üniversitelerde falan şeyler yapılıyordu ya, Kemal Alemdaroğlu bilmem ne böyle çok bütün üniversitelerden otobüsler kaldırılıyordu. Gösteri yapıyorlardı falan böyle Cumhuriyet elden gidiyor falan. Onların hiç haberi olmadı. Şu anda ne Cumhuriyet var ne demokrasi, laiklik mi hiçbir şey yok ama onlar sadece yazılı olduğu için anayasada sanıyorlar ki hala ülkede laiklik var. Çok sessiz yaptılar. <laughs> Sessiz yığınların çığlığı. Adana'da İsrail ve A B D'yi protesto etmek için İncirlik Üssü önünde eylem yapan kalabalıktan bir grup İncirlik Hava Üssü'ne yürüdü. İçeri girmeye çalışan kalabalığa polis biber gazı ve tazyikli, tazyikli su ile müdahale etti. Bu e, böyle hani sokağa çıkıyorsunuz ya, mesela on beş Temmuz'da da sokağa çıkarttı sizi birileri, öyle tankın götüne don atlet tıkamayla F on altıya e, terlik atma gibi bir şey değilmiş yani, değil mi bu? Yani istediğiniz zaman istediğiniz yere giremiyorsunuz yani, öyle değil mi? Öyle çok artistlik yapıyordunuz. Yani iki şey gazında, işte biber gazında bilmem ne de hemen öyle biter yani işiniz. Öyle efsaneleştirdiğiniz gibi, anlattığınız gibi böyle işte biz on, ne kutlu bir gündü, ne şerefli bir gündü, tankların donu, işte donumuzu çıkardık.
E, şi-, tankların egzozuna tıkadık falan. Öyle öyle bir şey değil bunlar yani. Karşınızda bir güç varsa öyle, e, sivil güçle gidebileceğiniz, halledebileceğiniz bir şeyler değil yani bunlar. Gitmişler orada artistlik yapmışlar. <laughs> Bunları, bunları da hatta orada polis aracını falan taşlamışlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti polisinin aracını taşlıyorlar. Yani sen ben yapsak yani vatana ihanetten falan bizi asarlar yani. Onlar yapınca bir şey olmuyor. Sinirden bir araya gelmiş gençler oluyor yani. Evet, başka neymiş? İlginç protesto. Nesi ilginç lan bunun? Bu artık çok sıradanlaştı yani. Böyle bir şey olamaz yani. Hayır bir de bunu adam şey Twitter'da, şeyde, TikTok'ta falan paylaşıyor. Biz de böyle bir protesto yapsak, TikTok'ta paylaşsak acaba izlenme sayımız falan artar mı ya? Yüzümüzü göstermeden ben gösteremem vallahi öyle bir şey için. İsrail'i protesto etmek için kredi çektiğini iddia ettiği, <laughs> aldığı kolaları döktüğü anları paylaştı. Adam her taraf kola şişesi olmuş. Belki kola şişesini satıp plastikten para kazanıyor da olabilir. Bilmiyoruz yani, bilmiyoruz. Ama bunun için kredi çekmiş adam. Bunu iki bin yirmi üçün bitmesine daha iki ay kala iki bin yirmi üçün manyağı, gerizekalısı falan böyle bir seçilebilir yani bu. <laughs> iki bin yirmi üçün salağı. Çektiği krediyle kolaları boşaltarak İsrail'i yıktığını zanneden adam falan. Şimdi bu kola dökme hadisesinde falan geçenlerde bir şey seyretmiştim arkadaşlar. Dünya domatesinin yüzde yetmişi İsrail tohumlarından. Yani İsrail'in ürettiği tohumlardan. Ee, buna Fransa'da dahil. Dünyada iki üç tane varmış galiba. Bir tanesi Alman bir firma. Ee, hatta Ba-, Bayern, Bayern aynı zamanda bir böyle agrikültür, yani tarım, zirai alanda da çalışan bir şey. Sadece ilaç alanında değil. Ee, İsrailli firmalar ve yüzde yetmişi dünyaya bu tohumu, e, gönderen. İşte diğerleri de işte İngilizler var, bilmem işte Alman var, Fransız var mı bilmiyorum neyse. Ulan çok şey yapmak istiyorsun, <laughs> protesto etmek istiyorsun, domates yeme. Yani muhtemelen yediğin domatesin çoğunun tohumu İsrail'den geliyor. Dangalak. Hadi yeme. Hadi buyur yeme yani, domates yeme. Sadece bu domates yani. Bir, bir sürü zirai alanda adamlar tohum üretiyorlar. Hatta öyle bir şey ki İsrailli firmaların tabii illaki İsrail'de olmalarına gerek yok. Mesela tohum satıyor. O sattığı tohumu çiftçi aldı, ekti. O oradan, e, tohumu tekrar elde edip aynı, e, ürünü alamıyor. Öyle bir şey. E, onun için yani tekrar ekerse eğer birbiriyle homojen olmayan saçma sapan domatesler ortaya çıkıyor. Yani irili, ufaklı, küçük, sarı, yeşil bilmem ne böyle domatesler ortaya çıkıyor. Dolayısıyla o işte firma, şirket, işte, e, neyse gidip tekrar aynısını onlardan almak zorunda. <laughs> Öyle de öyle de bir, e, ziraat alanında çok gelişmişler. Neyse, niye diyorum bunu? Yani bir, hani sen İsrail'i protesto etmek <laughs> istedikten sonra Ya dünyada aç kalman lazım. Herkes için bu böyle ya. Sadece İsrail için demiyorum yani. Dünya bugün birbirine bağlı bir koneksiyon yani. Herkesin birbirine ihtiyacı var. Çin'dir, Amerika'sıdır, bilmem nesidir. Yok ki yani böyle bir şey. Sen demek ki dünyaya entegre olamamışsın yani. Dallama. Özgür Özel'den kendisine hedef alan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yanıt. Erdoğan bundan sonra geçen her günün <laughs> kendisi açısından daha zor, bizim açımızdan daha moralli olacağını biliyor. Yani tamam, özgüven var. Özgüven var yani. Da bunlar ilk gün. <laughs> İlk gün olur böyle şeyler. Tamam, biraz geçsin bakalım. Erdoğan'ın stresini, içindeki karabasanı anlıyorum. Yani Erdoğan'ın karabasanı şimdi Özgür Özel geldi. Aa ne yapacağız falan mı acaba? Bu mu yani? <laughs> Bu mu oğlum? Oğlum onda adamın güvendiği, onun arkasındaki kitle. Sizin, <laughs> sizin kitleniz veya sizin yapacaklarınız değil yani. Siz uzaya da gitseniz gerçekten gidebilecek, yani ne bileyim bu donanıma sahip olan insanlarla birlikte çalışıyor olsanız da zaten adam ona bakmıyor ki. Adamın öyle bir derdi yok. Adam A Haber'i yüzde kaç izliyor? Türkiye'nin yüzde kaçı A Haber izliyor? Onun için önemli olan o. Cumhuriyet Halk Partisi'ni Cumhuriyet Halk Partisi'nden endişe etmeye devam etsin falan demiş. Evet. Yıllardır aynı şeyi söylüyorsunuz da bakalım. İstanbul'da bir manyağın biri ne yapmış ya? McDonald's'ta şubesi, McDonald's şubesine elinde koliyle gelen şahıs bir kutu dolu bir kutu dolusu fareyi, onlar da beyaz fare muhtemelen gidip almıştır onları şeyden. <laughs> Kredi çekip almıştır bir tane pet shop'tan. Fareyi yemek yiyen vatandaşların arasına bıraktı. Sizler Müslümanların etlerini değil, alın bu fareleri yiyin. Ay ne kadar cengaver canım benim ya. Şimdi bu videoyu da acaba böyle çeken adama ne dedi sen ben şimdi bu fareleri atarken beni çek tamam falan hemen TikTok'a koyalım falan lan. TikTok aşkına adamlar din iman. Nelerden nelerden vazgeçiyorlar ya. Ne oldu yani şimdi? Çok büyük protesto ettin. Tarihe mi geçtin? Eşşoğlu eşek. Yeni Şafak yazarı Yusuf Kaplan. Bunlar arası işte bozuk saat gibi hani doğruyu gösteriyorlar ya, günde iki kere doğruyu gösterir misali. Bunlar böyle bir çıkışlar var. Adam demiş ki bu Yusuf Kaplan denen dallama. İlle de suçlanacak birileri varsa onlar bizleriz. Mütedeyyin olduğunu iddia eden insanlar, meselenin temel sebebi hem teslimiyette hem de temsiliyette sorun yaşanıyor olmasıdır. Dindar insanların masa, kasa ve nisa konuları konusunda seküler insanları hayal kırıklığına uğratacak kadar dini kötü temsil etmeleri, toplumun dinden soğumasına, ülkede deizmin ve ateizmin yaygınlaşmasına yol açıyor demiş. Çok güzel, çok güzel, çok doğru söylüyorsun. Bunda bir şey yok yani abi, hiçbir şey yok. Çok, çok doğru söylüyor. Bunları sen şeye de söyle, Metin liderine söyle, sizin A K P'lilere söyle, Diyanet İşleri Başkanı'na söyle mesela böyle şeyleri. Niye? Şimdi bunu söylüyor. Adam yıllardır Türkiye'de var bu. Ee, e, sallıyorum. Yani beş sene sonra çıkıp diyor ben zamanında çok eleştirmiştim. Çok tweet atmıştım bakın. Bunu ben attım ya <laughs> falan diye böyle artistlik yapacak herif ya.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç. Bak bak ne diyor adam. Şu anda yürürlükte olan ceza kanunlarımız tamamen yenilendi. Ne, nasıl yenileniyor anlamıyorum ki bu. Yani Adalet Bakanlığı'nın önündeki senin makam aracın mı ki bu? Şöyle bir su tuttuk, araba çok kirliydi. Arabayı temizlediler. Elinizdeymişken şu ceza kanunlarına da bir el atın da onları da bir yenileyelim mi dediniz? Ne oldu yani? Yenilendi, hepsi yenilendi. E, geçen diyordunuz yeni anayasa yapacağız. Bu anayasayla olmuyor, çok arkaik bunlar filan diyordunuz. Tamamen yenilendi. Bu süreç içerisinde artık çağın en yeni kanunlarına sahip olan bir ülkeyiz. Vay. Gördünüz mü? Yani en yeni kanunlara sahibiz yani. Ama işte o kanunları uygulamaya korkuyoruz yani. O kanunlar yıpransın istemiyoruz. Yani biz ne kadar uygularsak o kanun yıpranacak. O kanunlar orada dursun güzel güzel. Yeni yaptık yani. Dokunulmaz o kanunlara. Öyle dursunlar, biz uygulamıyoruz onları yani. Yine çoluk çocuk hapse girmeye devam etsin. Yaşlı kadın, lohusa kadın hiç fark etmeden biz <laughs> insanların ocaklarına incir ağacı dikmeye devam edelim yani. Geri zekalı. <laughs> Adalet Bakanı olarak bunu söylüyor. Bir A K P'li bir troll söylese tamam derim yani. Dilan ve Engin Polat'ın avukatı Çağdaş Çelik, müvekkillerinin tutuklanması sonrası dosyadan çekildiğini açıkladı. on beş dakika olmuş. Dosyadan çekilmiş Dilan Polat'ın şeyi, avukatı arkadaşlar, tutuklanmasından sonra. İşte bu işler böyledir. Ee, baktı adam ulan biz şimdi parayı alamayız. Ben şimdi bunların avukatlığını yapsam. Bunlar içeriye girecekler, içeriden çıkmazlarsa ben kimden para alacağım? Bunların <laughs> paralarına da çökecekler. Siktir et demiştir, ona girmemiştir. İşte böyle düştüğün zaman <laughs> ilk önce seni yemeye çöreklenirler. Çünkü A K P öyle bir Türkiye yarattı artık. Hayırlısı. İyi, bugün de on beş dakika on altı dakika arkadaşlar. Hiç yapmamaktansa iyidir. Canım arkadaşlarım, sizleri çok sevdiğimi unutmayın. Ben gideyim o zaman. Özgür olun, özgür kalın yarına kadar en azından. Sağlık ve afiyetle canlar.